Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım kanalıma. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda ne oluyor? Artık Bitcoin tarafının bu çıkışlı inişli süreçleri artık bitmeye başlıyor mu? Yoksa hala Fed tarafından baskılanmaya devam eder miyiz gibi sorular görmesem de arkadaşlarım cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım sizlere. Ee, Bitcoin olsun, altın olsun, gümüş olsun, Nasdaq olsun, yatırım araçları olsun. Alayında zaten çok deli böyle paraların dönmediğini hala görebiliyoruz. Adamlar erkenden faiz artışına tekrar başlayabileceğini söylüyor. Fakat bunu söylerken de şunu söylüyor. Eğer veriler kötü gelmezse sıkıntı yok. yirmi beş bazdan zaten devam ederiz. Ama şu anda piyasa arkadaşlar elli bazı fiyatlamaya başladı bile. Yani şöyle anlatayım bunu da size. Şöyle açayım onu hatta. Şu anda net bir şekilde yüzde yetmiş iki nokta yedi oranla elli baz puan bekleniyor. Peki bu tersine dönebilir mi? Şu an bizi kurtaracak tek veri arkadaşlar bunun tersine dönmesi. Bunu ne sağlayabilir? Tabii ki istihdam verileri bir ve enflasyon verisi iki. Geçen sefer enflasyon verisi beklenenin bir tık üstünde fakat son verinin de bir tık altında gelerek tabii ki bizi çok büyük sıkıntıdan kurtarmıştı. on dört Mart yani arkadaşlar altı gün sonra bir enflasyon verisi daha geliyor. Beklenti hala burada yok. Beklenti şu anda bilmiyoruz ama şundan eminiz ki enflasyonun her türlü düşük gelmesi lazım. Eğer düşük gelmezse elli baz puan garantileşmeye başlar. Hatta diğer toplantıya da bir elli baz daha bile yerleştirebilirler. Böyle bir ortamda zaten düşüşler gelmeye devam eder. Ama eğer biz şöyle bir veri görürsek, enflasyon verisi bayağı bir anda geriye çekildiğini görürsek, Powell tarafı elli bazdan geri adım atarak yirmi beş baza doğru yönelmeye başlayacaktır. Böyle bir ortamda ne olur? Bir anda bu sert kırmızı mumlar bir anda tek muma dönüşür arkadaşlar. Benim zaten söylediğim buydu. Tek mum sadece böyle gelebilirdi. Bunun zemini hazırlanıyor gibi görünüyor şu anda. Ben enflasyon yüksek geleceğini düşünmüyorum. Enflasyon düşük gelecektir ve şu elli baz olan fiyatlamada yirmi beş baza doğru evrilmeye başlayacağını düşünüyorum. Bakın bu biraz kumara giriyor. Burada size iş düşüyor arkadaşlarım. Risk şu an var mı? Deli gibi risk var. Grafikler üzerinde deli gibi risk var. Kısa vade zaten berbat, anlatıp duruyorum. Twitter'dan da zaten Twitter atmaya devam ediyorum size. Kısa vade berbat. Haftalıkta her şeye sat vermeye başladı tekrardan. Şu anda grafikler Bitcoin tarafında hiç olumlu değil. Burada son bir adet dip var arkadaşlar. Bu şu an kırılıp ve tekrardan yirmi beş baza dönüldüğü ortamda da tekrar bu dibin üzerinden bile yol almaya başlayabiliriz. Yani buradaki dip bile bizi şu anda yanıltabiliyor. Şöyle bir tweet attım size o yüzden. Kısa vade manipüleler için çok uygun konumlar buralar. Enflasyon verisine göre hareket edeceğiz diye aktardım. Arkadaşlar riskin azaltılması lazım normal şartlarda. Total market cap'te eğer bu yükselen trendi kırarsa ki bence kıracaktır aşağı yönlü. Buraya kadar temas bile gelmeye başlayacaktır. Şu anda zaten kırmaya doğru gidiyor. Ve Tether'ın dominansındaki son nokta dediğimiz kısım da şu anda günlük bazda kapattı ve kırıldı. Yani bizi şuraya kadar taşıyabilir. Yani şöyle tam anlamıyla yedi doksanlara kadar taşıyabilen bir grafik yapısı görebiliriz. Bu tabii ki nereye kadar bizi çeker? yirmi bin sekiz yüzler hatta yirmi binler. Onu da geçtim on dokuz bin altı yüzler bile gündem olabilir maalesef. Yani şunu görmüş olduk. Burada risk gerçekten var. Kısa vade grafikler hala sat vermeye devam ediyor. Süper trendler zaten nerede sata doğru dönmeye başlayacağız. Yükselen trendler kırılmaya devam ediyor. Ayı bayrağı aktif hale geldi zaten. Burada ayı bayrağın hedefini zaten alsan yirmi bir bine kadar seni geriye çektiğini görebiliyorsun. Böyle bir ortamda risk azaltmak gerçekten makuldür. Ama buradaki problem şu. elli baz garanti mi acaba diye sorgulayınca ben garanti görmüyorum buradaki elli bazı. Burada iki veriye bakarız. Bir enflasyon verisi, iki istihdam verisi zaten. İstihdam verisinden çok bir şey beklemiyorum. Fakat enflasyon verisinden arkadaşlarım bayağı düşük bekliyorum. altı nokta dört geldi en son olarak. E, altı nokta iki ve altı nokta bir gelirse eğer arkadaşlar bayağı işimize gelebilir diye varsayıyorum. Böyle düşünüyorum aslında. Bu veri geldikten sonra ayın yirmi ikisinde arkadaşlar Fed faiz kararını açıklayacak ve enflasyon verisine göre de ben hareket edeceklerini düşünüyorum. Yani yüzde elli yüzde elli senaryosu aktif hale geldi benim görüşümce. Riski azaltmak amacıyla bazı yerlerde arkadaşlar bir kısmını e, portföyün nakite geçirebiliriz. Bu gayet mantıklıdır. Biraz daha risk geçince tekrar almaya başlarsın zaten. Bu çok ayrı bir nokta. Ama genel anlamda konuşunca arkadaşlarım ben bu enflasyon yüksek geleceğini düşünmüyorum. elli bazdan yirmi beş baza döndükleri an bir anda piyasalar tek mum atmaya başlayacağını düşünüyorum böyle bir ortamda. Buradaki olay şu arkadaşlar. Adamlar bize veri olarak değil, yani bir veri olarak göstermediler. Bize direkt olarak sözlü olarak şunu söylediler. Biz işte faizi artıracağız, elli baz puan getireceğiz, enflasyon çok sert düşmüyor. Sadece sözlü bir açıklamayla piyasaları geriye çektiler, dolar endeksine güç kazandırdılar ve henüz daha bir şey bile yapmadan bunu başardılar. Böyle bir güçleri var maalesef. Şimdi bunun da etkisini kullandılar ve dolar endeksine bayağı güç kazandırdıklarını görüyorsun. Bir anda yirmi beş baza tekrar dönerseler kimse bir şey diyemez. Çünkü adamlar zaten yirmi beş bazı konuşuyordu. Şu an tekrar elli bazı konuşmaya başladı. Ben kış ayından beri söylüyorum, yetmiş beş, elli, yirmi beş baz puan, yirmi beş baz puan diye devam edeceklerini düşünüyordum ve şu an yirmi beş baz zaten gelmişti. Bir kere daha yirmi beş baz puan bekliyordum fakat adamlar şu an elli bazı konuşmaya başladı. Peki doğru mu? Peki gerçek mi sorusunu sorunca önümüzde bir veri yok. Şu an enflasyon verisi daha gelmedi, istihdam verisi daha gelmedi. Bunları beklemek zorundayız. Yani adam akıllı riski azaltmak istiyorum diyenler varsa ve varsa ve veriye göre hareket etmek isteyenler varsa enflasyon verisini beklesin, istihdam verilerini beklesin. Ona göre zaten pozisyon alırsınız arkadaşlarım. Eğer bir risk azaltma durumuna gidersek, yani şöyle yüzde otuzun nakite geçirirsek portföyünü arkadaşlar, neyi beklersin? Buraya tekrardan bir retest beklersin. Bu retest hareketinde tekrardan Tether'ın dominansında Bitcoin'deki pozisyonların bir kısmını sonlandırırım ve tekrardan güven limanına aktarırım. Fakat yarısını da içeri tutmaya devam ederim. Çünkü elli baz puanı beklemiyorum arkadaşlar. yirmi beş baz puanı bekliyorum. Fakat kumar oynamaya da gerek olmadığını düşünüyorum. O yüzden de şöyle bir şöyle bir retest hareketi görürsem Tether'ın dominansında kısmını burada sonlandırdıktan sonra yolumuza zaten devam edeceğiz. Bu çok önemli bir şey değil. Bu arada videonun sonunda altcoin var iki tane, onlara da bakarız, merak etmeyin. Şimdi Amerikan borsalarına bakıyorsun. Nasdaq tarafı destek bölümünde sıkıntı yok. S and P tarafı arkadaşlar buraya kadar tekrar düşerse problem arz etmez ve şuraya kadar da ben buna kredi veriyorum. Hala oraya kadar düşebilir fakat ondan sonra toparlayacağını bir şekilde düşünüyorum. Normalde benim beklentilerim Mayıs'ta bu açıklamaların yapılmasıydı fakat adamlar erkenden açıklamayı yaptı Ve bizi bayağı sıkıntıya düşürdüler. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Enflasyon verisi kötü gelirse piyasalar tekrardan düşüş eğilimine başlayacağını düşünüyorum. O yüzden de bunu kontrol etmek zorundayız. Yaz mevsiminde beklediğim senaryo şu an aktif olursa bayağı hüsrana uğrarız ve sıkıntıya düşeriz. O yüzden de temennim yirmi beş bazın gelmesidir. Başka da zaten kurtaramayacağız gibi duruyor. Bitcoin dominansındaki bu yapı eninde sonunda yukarı kıracağını düşünüyorum. Fakat o zaman bu zaman değil. Büyük ihtimalle arkadaşlar yirmi beş baz geldikten sonra bu kırılım yukarı yönüne gelmeye başlayacaktır. Eğer yirmi beş baz puan zaten gelmiyorsa bu formasyon yüzde otuz olarak aşağı kırmaya başlayacaktır maalesef. Twitter'ı takip edin çünkü anlık olarak her şeyi buradan sizlere yayınlıyorum. Çok çok önemli arkadaşlar. Zaten özeti burada yazıyorum ben. yirmi beş baz sinyali görmemiz lazım. Piyasalar elli baz puan ikna olmuş gibi gözüküyor. Bu tür ortamlarda kimse alım yapmaz ki zaten çıkışta beklemezsin mantık olarak. Bu süreç erken başlarsa erken kar almak zorunda kalırız. Mayıs'a kadar başlamaz diye bekliyordum fakat enflasyona erken müdahale edilirse sınırlı kalırız arkadaşlar maalesef. Ve şöyle bir kısa vade olayımız var. Günlük kapanış yirmi iki bin yüz altmış altında gelirse arkadaşlar yükselen trendimiz kırılmış olacak. Bu da tabii ki bizlere sıkıntı yaratıyor. Böyle maalesef kötü bir ortama tekrardan düşmüş bulunmaktayız. Günlük taraf Tether'ın dominansında biraz daha şişmiş vaziyette fakat hala haftalık bazda deli gibi dönüş sinyalleri var haftalık bazda arkadaşlar. Maalesef o yüzden çok fazla güven vermiyor. Dolar endeksi çok büyük sınıra geldi artık. Çünkü dolar endeksinin bu seviyeler üzerine attığını görürsek büyük ihtimalle tekrardan yüz sekiz buçuk seviyeleri gündem olmaya başlayacaktır. Çok kötü bir ortama girmeye başlarız. İşte bunun kararında enflasyon verileri ve istihdam verileri verecektir. Onu da beklemek zorundayız arkadaşlar. Euro dolar maalesef belini hala doğrultamadı. Hala aşağı yönde eğimlenmeye devam ediyor kendisi ve bir yerde güç kazanması lazım. Fakat şu anki ortam güç kazanma ortamı değil. Onun ortamı arkadaşlar bu kısımlardır. Yani biraz daha düşüşten sonra tek mum bunda da beklemeye başlayacağım açıkçası. En son tek mum beklediğimde on beş bin on altı bin dolarlardan tek mum zaten geldi. Şu anda şunu söylüyorum ben. Kısa vade işler sıkıntı fakat bir anda tersine dönme olasılığı yok değil arkadaşlar. yüzde elli yüzde elli senaryosu aktif hale gelmiştir. Adamlar deli gibi kumar oynatıyor bizlere maalesef. Böyle bir ortamda zaten para kazanmak zordur. Kazanana da saygım sonsuzdur arkadaşlar. Şu anki ortamda işte buradan al buradan sat devri çok zor arkadaşlar. Çünkü öyle veriler geliyor ki piyasanın dönmesi gerekiyor. Fakat adam bir konuşuyor arkadaşlar. Yazılı olan verileri adam sözüyle değiştirebiliyor. İşte bu sıkıntı, buna yapacak bir şey zaten kalmıyor maalesef. Haberlerde pek bir şey göremedim. Çok e, amşan bir haber yok. Direkt olarak Fed'e odaklanmış herkes zaten. Total market cap'te sıkıntılı bir tablo var. Böyle kapattıktan sonra düşüşler zaten gelmeye başlayacaktır. Total iki tarafı da çok iyi durmuyor maalesef. Fakat Total iki tarafının en büyük özelliği burası çok sağlam bir destek bölgesi aslında. Buralardan her an bir anda tek mum bile atma şansı o yüzden yüksek arkadaşlar. Yani aynen şöyle beklentiye girebiliriz diye düşünüyorum. Ethereum için her zaman net konuştum ben. bin beş yüz ve bin beş yüz elli arasında alınması lazım. Aksi takdirde içeride bırakır diye anlattım ve şu an tekrardan o konumlara gelmiş vaziyette. Buraya temas yaparsa herkes almaya başlayacaktır. Stop koysam patlatıyorlar, o yüzden e, çok fazla para sokmamak lazım piyasaya diye düşünüyorum Ethereum tarafında. Altını mahvettiler. Altın tarafı artık bir yatırım aracı olmaktan çıktı.
Para kaybettirip duruyor. Hatta para kazandırmıyor. Parayı da eritmeye başladı kendisi. Altın tarafını şu aralar beğenmiyorum. Çünkü Fed tarafı altına da müdahale etti maalesef. Altını güçlendirmeye izin vermiyorlar. Gümüş de aynı şekilde, bunlar maalesef beklemek zorunda arkadaşlar. Üzgünüm. Gelelim BIST yüz tarafına. Arkadaşlar BIST yüz tarafında şöyle bir trendimiz var. Üst tarafındayız. Her an aşağı kadar çakabilirler. Bunu beş bin yüz yetmiş dokuz seviyeleri gündem olmaya başlayabilir. Dikkatli olun. Hala bunda riskler geçmedi. Endeks çıkıyor ama hisseler çıkmıyor. İşte bu yüzden bunda çok fazla risk var ve çok fazla kazancın olduğunu da ben görmüyorum. O yüzden bu riske değecek bir konumda olduğumuzu da düşünmüyorum. Ben bundan uzak duruyorum. Bulaşmayı da hiç düşünmüyorum. Çünkü hem seviyeler yüksek hem de risk oranı çok fazla hem de kazanç sağlayacak bir ortamda değil kendisi. Seçimler de var zaten Türkiye tarafında. Bence uzak durmak lazım ama tabii ki siz bilirsiniz. Altın Bitcoin paritesine göre zaten bir trend kırılımı vardı ve tekrar test hareketler gelmeye devam etti. Beklentim bu kısma kadar normalde gitmesi ve ardından tek mumlarla beraber aşağı doğru dönmesiydi ve bunu ben hala beklemeye devam edeceğim arkadaşlarım. Böyle bir ortamda tabii ki Bitcoin kısa vadede çok olumlu değil. Maalesef bunu beklemek zorundayız. Üzgünüm. Altcoin dominansları çok büyük destek bölümlerine girdiler. Buralardan dönmezlerse çok daha sert düşüşler gelmeye başlayacaktır. Altcoin'ler tekrardan dip vaziyetlere gelme olasılığı bile yüksek arkadaşlar böyle bir ortamda maalesef beklemek zorundayız. Burası da aynı şekilde mavi kısım kırılıyor. Mavi kısmın kırıldığı yerde altcoin'ler tekrardan başladığı seviyeye dönebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ben altcoin'leri tutacağım çünkü aldığım konumlar pahalı değil. O yüzden ben bunları tuttuktan sonra tekrardan risk gördüğüm ortamda onları da satmayı düşünüyorum zaten. Bekletmeye devam edeceğim yani. Bakın Amerika'nın para basım grafiği bu ve son yıllarda bayağı piyasalardan doları çektiklerini görüyorsun. Yani para dağıtmıyorlar. Para dağıtmazsa zaten piyasa çıkmayacağını da biliyoruz arkadaşlarım. Tekrardan para dağıtımına şu an geçmeyeceklerdir. iki bin yirmi dört yılından sonra ben bu grafiğin tekrardan yukarı yönlü eğim vereceğini düşünüyorum. O zamana kadar da böyle ufak ufak para basımlarında para kazanmamız lazım. Aksi takdirde zaten paramız bayağı eritmeye doğru gidecekler. Yazın beklediğim senaryo şu anda aktif hale gelirse arkadaşlar bayağı sıkıntıya gireriz ve tekrardan düşüşler gelmeye başlayacaktır. on dört Mart'ı bekleyelim. Ona göre zaten pozisyon alırız. Bugün Bake ve arkadaşlar Mina var. Mina'ya da bakacağız. İlk başta Bake'den başlayalım. Ben Bake tarafında çok her zaman net konuşmuştum sizlere aslında. Düşen trendi vardı. Kırmıştı. Aşağı doğru eğimlenen bir düşen trendi vardı. Kırılımından sonra zaten beklentim bu kanalın ortalaması kadardı. Şöyle hatta göstermiştim ben sizlere bunu. Buradan alsan hedefine kadar geldiğini net bir şekilde görebiliyorsun. Ardından tekrar aşağı döndüğünü görebiliyorsun. Beklenti ne diyor sorarsan da arkadaşlar benim beklentim tekrardan bu kanala doğru e, bir retest hareketin gelmesi. Yani biraz daha aşağı düştükten sonra sıfır on dörtler geldikten sonra tekrardan Bake kafasını kaldırmaya başlayacaktır. Günlük taraftaki şişkinliği bayağı aldılar fakat hala yarım kalan bir işi var. Haftalık baza geçersen de resmen beni hala satın diye bağırıyor kendileri. O yüzden dikkatli olmak lazım. Eğer alıp bıraktıysan ve iki katı kolluyorsan da şöyle sıfır otuz sekizlere emir vermek çok mantıklı geliyor bana. Çünkü oraya kadar tekrar deneyebilir fakat ben bu coin'in grafiğine bakınca iğrenç bir grafik görüyorum arkadaşlar. Böyle bir grafiğe bakınca da hiç iyi şeyler görmüyorum aslında. Ama dip diyebileceğimiz konumlara yakın ve en fazla göreceği konum zaten son dibi olduğunu düşünüyorum. sıfır on iki olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra tekrar dönmeye başlayacaktır kendisi. Mina'ya bakıyorsun. Mina tarafında zaten yapacağını yapmış. Tekrar aşağı doğru çakmaya başlamış. Arkadaşlar böyle ortamlarda genelde süründürmeyi seviyorlar. Bir anda pump geliyorsa ki geldi gördüğünüz gibi Ardından süründüre süründüre bu şekilde sizleri bıktırıyorlar. Şu anda o senaryoyu aktif hale getiriyorlarsa çok sıkıntılı günler Mina tarafında bizleri bekliyor. Alım konumu neresi diye sorarsak da arkadaşlar alım konumu direkt olarak şurası. Yani şöyle anlatayım. sıfır altı yüz yirmi beş seviyesi tekrardan alım konumudur. Onun haricinde ise bunda risk çok fazla büyük maalesef arkadaşlar. Haftalık bazda bakarsan da bunda da S A S sinyallerinin olduğunu zaten net bir şekilde görebiliyorsun. Bu şekilde çizgileri kapatıp logaritmayı alınca zaten grafiğin ne kadar kötü olduğunu görüyorsun ve şu anda haftalık bazda destek konumuna neredeyse gelmiş vaziyetteyiz. sıfır altı yüz doksan yedi seviyeleri arkadaşlar bunun destek konumudur. Oradan tepki alamazsak az önce anlattığım konumlara kadar düşmeye zaten başlayacaktır kendisi. Evet, maalesef durumlar bu şekilde. İyi bir şekilde özetledim ben size düşünüyorum arkadaşlarım. Burada kritik iki tane veri var. Bir istihdam verileri, iki de enflasyon verileri. Bunları beklemek zorundayız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.